Strap kullanmadan iki yüz otuz yedi buçuk kilo deadlift yaptım. Peki ya nasıl? Çoğunluğunuzun deadlift yaparken elinin açılmasının sebebi double overhand grip kullanmanız. Peki double overhand grip ne demek? Bu şekilde iki elinizin de düz olduğu tutuş tekniğidir dostlarım. Bak, bar zaten dönüyor direkt elinden, anladın mı? Bu tamamıyla grip gücünün devrede olduğu. Çünkü bildiğiniz böyle kütük tutar gibi tutuyorsunuz. Ama mix grip bir elinizin düz, bir elinizin ters olduğu. Neden? Ağır kaldırmak için daha uygun. Sen bu elini böyle koyarsan, diğer elini de böyle koyarsan, bu barı bu tarafa doğru döndürürken bu bu tarafa doğru döndürecek. Bar bu buraya çeviriyor, bu buraya çeviriyor. E ne olacak? Dönmeyecek. Dönmeyeceği için de senin elin açılmayacak. Aynı şimdi göstereceğim şekilde. Ama ben bunu böyle tutsaydım daha zorlayacaktı. İşte burada grip gücü devreye giriyor. Çünkü niye double overhand yapıyorum? Sizler de bu tutuş tekniğini uygulayarak daha kuvvetli kaldırışlar yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.